Arkadaşlar bildiğiniz üzere çok kısa bir süre önce bu arabaya bir kasko yaptırdım ve bu kasko poliçesinin yılda iki defa mobil şarj hizmeti vardı. E, Neo Enerjik Kasko, Neova Sigorta'da diğer poliçelerden farklı olarak yapmış olduğu anlaşmayla sizlere kadar minimum elli kilometre ya da on kilowatt enerjiyi destekleyecek bir şekilde her sene acil çekici hizmetleri gibi acil şarj hizmeti olan bir sigorta poliçesi. Şimdi siz denemeyin, hakkınızı kaybetmeyin diye ben bu mobil şarj meselesinin nasıl olduğunu anlayabilmek için kaskoyu aradım. Burada yüzde bir şarjım kaldı dedim. Aslında arabanın şarjı yüzde on sekiz. Birazcık da eriteyim dedim. Hani çok da şey olmasın. Ee, içerisinde yetersiz güç, güvenlik modu çalıştırılamıyor diyor. Ben de korktum. Yetersiz güç, güvenlik modu çalıştırılamadığı için dedim ki bari e, çağırayım mobil şarjı, güvenlik modunu çalıştırabilir hale gelelim. İstanbul ve Ankara il sınırları içerisinde kasko poliçesinin teminatında bir saat içerisinde gelip sizlere, eğer trafikle alakalı bir sıkıntı yoksa gelip şarj hizmeti vermekle alakalı bir taahhütleri var. Ben de bakalım bunun gerçek olup olmadığını kullanmak için iş süreç nasıl gerçekleşecek, kaç dakikada burada olacaklar, dedikleri gibi bir saatte olabilecekler mi? Ee, sizlere bütün samimiyetimle söylüyorum. Hiçbir kurumdan kimsenin bunu yaptığımdan dair haberi yok. Yani özel bir çalışma değil. Zaten içerisinde bu kaskoya sahip olan birisi varsa sen de istersen bir hakkını kullan. Yani orada anlaşılır yani doğru ya da değil diye. Eğer farklı bir şeyle de karşılaşırsanız beni bilgilendirip ben de güncelleme atayım.
Neova Katılım Sigorta'ya hoş geldiniz. Yol yardım ve çekici hizmetleri için biri.
İyi günler. Neova Sigorta Acil Yol Yardımı yardımcı olabilirim.
Ben Neova Kasko, Neo Enerjik Kasko'ya sahibim.
Teşekkürler.
Ee, elektrikli bir aracım var ve e, Uskumru köyde düşük şarj nedeniyle e, mobil şarj hizmetinden faydalanmak istiyorum. Yardımcı olabilir misiniz acaba?
Tabii kontrol sağlayan poliçe üzerinden rica etsem bir plaka alabilir miyim sizlerden?
otuz dört Edirne, Giresun, Niğde kırk beş.
Nasıl? Tabii hemen bir görüşme sağlıyorum. İlgili personelimizi iletiyorum. Hemen size ulaşıma geçecekler.
Tamam, çok teşekkür ederim. Şimdi sevgili arkadaşlar yüzde bir dedim. Aslında benim yüzde on sekiz şarjım var. Yani Engin Hoca'nın e, şarjsız kalma ihtimali yok. Öyle bir dünya. Ben sizin için bir simülasyon yapmak açısından e, böyle bir çalışma e, gerçekleştiriyorum. Bakalım şimdi e, saatlerimiz on altı on dörtte biz işlemlerimize başladık. Kronometreyi başlatıyoruz. Bakalım bizi ne zaman geri arayacaklar. Ben de o sırada çok güzel kandil değil ama En sevdiğim şeylerden biri kandil simididir. Bir tane kandil simidi yiyeyim. Aradıkları zaman tekrardan görüşürüz. Alo.
Engin Bey merhabalar.
Merhabalar.
Ee, Engin Bey merhabalar. Tekrardan acil birimlerden arıyorum. Ee, sizlere ilgili personelimize konferans alacağım.
Tamam.
Şarj yüzdesini öğrenebilir miyim?
Yüzde iki. Yüzde bire doğru düşecek birazdan.
Yüzde iki efendim.
Evet, sıfır değil.
Şarj kapaklarımızı anladım efendim. Şarj kapaklarımızı açık bir şekilde bulundurursak hani gelene kadar herhangi bir klima vesaire açık olmasın. Komple şarjımız bitmesin. Ben yetkili arkadaşları hemen en kısa sürede yönlendiriyorum. Maksimum bizim hani anlaşmamız üzerine bir saatlik bir şeyimiz var.
E şahane, arabanın içindeyim o zaman. Siyah Tesla Model Y. Saatlerimiz on altı yirmi. on dörtte aramıştık. üç dakika sonra on yedide ağzımda benim <laughs> kandil simidim varken geri aradılar.
Ben sizden rica edersem e, sabit bir konum alma şansım varsa arkadaşları daha hızlı bir şekilde yönlendirmek amacıyla, bir de bulunmuş olduğunuz lokasyon rahat bir bölge mi?
Çok ben özel, evet evet çok rahat bir bölge, etrafım müsait.
Arkadaş geldiği zaman ona göre.
Yani e, kamyon mu gelecek, e, Doblo mu gelecek, nasıl bir şey yapacağız, jeneratör mü gelecek bilmediğim için düzgün bir yere çektim arabayı.
Hı hı. Efendim,
İçerisinde bekliyorum. Konum gönderirim şimdi bu telefon numarasına.
çok teşekkür ediyorum efendim.
Etrafımız müsait, gelebilirler. Saatlerimiz on altı yirmi sekiz. Vay, üçüncü telefon konuşması. Bulduk ama bir WhatsApp gönderin diyor. Hadi gönderelim bakalım. Harika kuş sesleri var. Böğürtlenler. İçine girip şu böğürtlenlerden şey yapasım geldi. Hiç yediniz mi? Dikenli böğürtlenlerden. Ama kuşlar çok güzel ötüyor. Yani gerçekten benim buraya geldiğimi, İstanbul'da nereyi seçeceğimi, saat kaçta, hangi gün hiçbir fikri olmadan direktmen e, randomize. Çünkü e, takdir edersiniz ki ben adım soyadımla bir kanala sahibim. Arabamın plakası var. Sizlerin ailesinden birisiyim. Yani böyle olmayacak bir şeyi, kasko gibi bir şeyde özellikle sırf sizlerin gözüne gireceğim diye yapacak bir durumda değilim. Yemediğimi yedirmem. Kullanmadığımı kullanmanızı tavsiye etmem. Bir yıl boyunca ben bu kasko firmasıyla birlikte olacağım. Yani e, canımızın sonrasında Allah korusun bir kaza durumunda sonraki ailemin bütünlüğünü emanet ettiğim bir şey. O, o yüzden şey olabilirsiniz yani güvenmediğim e, bir içerik olmaz. Yap, öyle bir şey yapamam. Elektrikli araçla geldi. Vay vay vay. Saat on yedide geldiler. Yani yarım saat içerisinde irtibata geçtikten sonra buraya gelmiş oldular. Evet.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Aslan ben.
Ben de Engin.
Engin Bey, memnun oldum.
Evet, ben de memnun oldum. Şunu şöyle takalım.
Tamam.
Sevgili hocam, bir şarjımızı alalım bakalım.
Tamam.
He, böyle ünlem falan koyuyorsun. Ne için yaptın abi?
Müşterilerimiz sürekli sizin gibi böyle otoparkta kalmayabiliyor.
Tamam.
Yol kenarında kalıyor. Çok zor durumlarda oluyorlar. O sebeple biz trafikte gerekli emniyet tedbirlerini almak zorundayız.
Ya he, o yüzden dubalar falan.
Ayrıca tabii dubalarımız da var. Şu an burada dubaya ihtiyaç yok.
Yok, aynen.
Burası açık otopark.
Burası ben güzelce çektim burada seni misafir etmek için. <laughs> Güvenli bir alet dostlar. Bu araç yerli ve milli imkanlarla Türkiye'de üretiliyor ve bu arabanın bu aletten şimdiye kadarki beşinci ya da altıncı şarjı. Evet, benim şu anda araçla hemen kuruldu. yüzde on yediyi buldu ve başlıyoruz şarja.
on kilo kahvelik enerji vereceğim ben size.
on K vereceksin.
Ya bu
seksen dokuzla veriyor. Bakalım içeride kaç durum? Burada da seksen sekizi görüyoruz. Peki bir şey daha merak ettim. yüzde sıfıra düştüyse şarj. Ee, bazı modellerde A C'den yüklemek gerekiyor yüzde bire kadar. Onu nasıl yapıyorsunuz?
evet.
Arabada A C var mı?
Onun var. Onun için de şimdi aracımızda burada A C kablomuz var. Yani normalde biz aracımızı çok çektirmiyoruz.
He.
O yüzden size sadece o görüntüyü verelim.
Evet evet. Yok çünkü geçenlerde öyle bir şey oldu.
Yani.
Araba yüzde sıfıra düştüğü için D C gücü almadı pil.
Evet.
O yüzden A C ile önce doldurup birazcık bekleyip sonra D C'ye geçiş yapılıyor.
Evet. Yani o sıfıra düşme pozisyonlarında zor şarj için dediğiniz gibi o tedbirimiz de var elimizde.
Hı hı. O da var elinde.
Var elimizde.
Vay arkadaş. on iki volt pilim bitti.
Ayrıca
O da var mı?
her şeyinizi buluruz.
<laughs>
Ayrıca şunu da söyleyeyim. E, yolda kalan insanları düşünüp yani şirket olarak insanlar sıcakta yolda kalabilir.
Hı hı.
Arabamızda da mümkün, mümkün olduğu kadar böyle içecek türü şeyler bulunduruyoruz ki ekranda bulunalım.
O kadar.
Size de ikram edeyim.
Vay.
Ne içersiniz?
<laughs> Harbiden mi?
Söylüyorum.
Ne var abi içeceklerde?
E, su ikram edebilirim size.
Tamam, su, su alayım.
Kahve ikram edebilirim.
Ne?
Kahve ikram edebilirim.
Kahve. Varsa kahveni alırım. Vallahi gerçekten. Arkadaşlar elli yedi kilowattla cayır cayır şarjımız devam ediyor. on yedi sıfır yedi yani bir saatin altında on ikide ilk çağrı merkezini arayıp kayıt oluşturduğumda, pardon videoyu çekmeye başladım. on dörtte aradım. on yedide onlar beni geri aradılar. on yedide aradıktan sonra e, bu İ V şirketi beni yirmide mi yirmi üçte mi ne aradılar? Her şey otuz dakika içerisinde gerçekleşti ve bir de kahve ikramında bulundular. Aynı zamanda da insanların streslerini yönetmiş olmuşlar. Aslan abim aslanlar gibi beni kurtardı.
Eyvallah.
Var ol, sağ olasın.
Teşekkür ederim. Eyvallah.
Teşekkür ederim. Çektik, kurtulduk şu anda. Oh. Ee, hem E V B'ye hem Neova Sigorta'ya bu araçları Türkiye'de üretip yollara sunan o güzel Antalyalı firmamıza da İMEKAR'ımıza teşekkürleri bir borç bilirim. Sevgili çağrı merkezindeki arkadaşım beni Benden daha çok dertlendin. Dört defa aradı arkadaşlar. Geldiler mi? İyi misiniz? Yolunda mı her şey? Aslan abi de böyle babacan tavırlarıyla. Çünkü şu eğitimi almış olmaları çok güzel. Ben stresli bir insanım. Yolda kaldım. Trafikte sıkıştım. Tamam mı? Saatlerce arabaya şarj yeri aradım. Bulamadım ve en sonunda kaskoyu aradım. Ve de gelir gelmez e, işte abinin ilk tavrı babacan bir şekilde elimi tuttu. Merak etme, hemen kurtaracağız. Peki dedim, yüzde sıfıra düştüysem önemli değil, A C şarjımız da var. Kanalımız büyüyor. Kendime ait olarak kullandığım annemi, babamı, kız kardeşimi emanet edeceğim ve bir bakıma da aile birliğimizi olası bir kötü durumda devam etmesini sağlayacak. Ben kaskoya böyle bakarım. Onlara da bu destekleri için, işbirliği için çok teşekkür ederim. Bu gibi ya işte her tarafta şarj aleti var, ihtiyacınız yok ki denilebilir. Haklısınız da. Ve fakat şu anda mesela bu yolda gidiyorsunuz. Kasko, sigorta zaten huzur için yapılır. Bu rahatlık, bu iç huzuru için ya çağırırız gelirler diyebilmek adı o bile yeterli bir şey olduğunu düşünüyorum. Gerçekten ben şu anda İstanbul'da aman ya çağırırız gelir şarj ederler. kırk beş dakikada işte geldiler, hallettiler, gittiler diyebilirim yani. Bir başka deneyimde, bir başka görüntüde görüşünceye dek de esenlikler diliyorum. Hoşça kalın.